Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bu hadisi şerife dayanarak, şeriatımın temel direklerine yaslanarak, haykırıp haykırıp diyorum ki, hocasından dernek başkanına kadar, anne babasına kadar, ümmetin bu halini görüp de, ümmeti Muhammed'in selameti için, ümmeti Muhammed'in gençlerinin imanı için, ümmeti Muhammed'in camilerinin daha aktif hale gelmesi için, şerrin, küfrün, tuğyanın topraklarımızdan uzaklaşması için, canıyla, malıyla, himmetiyle, heyecanıyla, eşiyle, çocuklarıyla çalışan hoca efendi bu asrın mücahididir. Bu asrın sevabını kazanmıştır. Şeyh odur, alim odur, takva sahibi odur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine dahi sarıldığı için ehli sünnet odur, sünnet adamı odur, şeriat adamı odur. Anne baba böyle yaptığı zaman o anne baba ashab-ı kiramın izinden giden anne babadır, mücahit odur, Allah'ın lütfu onadır. Bugünün bu muhteşem, bu büyük müjdeyi veren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesinden anlıyoruz ki bugünün bu fitne çağının, internet çağının, şer çağının, medya çağının karşısında ümmet mantığıyla çocuk yetiştiren, ümmet mantığıyla bütün ümmeti düşünerek iş yapanlar, evlerinde oturup tesbih çekenler, kitap okuyanlar veya nafile oruç tutanlar ya da filanca hatimleri indirenler, her neyse yaptıkları ibadetler, bunlar asla zayi olur şeyler değil. Çünkü onlar da Allah yolunda bir iş yapıyorlar ama bugünün sancağını taşıyan yiğit mümin, ümmetin muasır dertleriyle dertlenen mümindir.